Hiçbir şey yok bu ya.
Ayak yarılmış.
Bu orada uzanmış sedyede yatıyor. Dedim sen ne dedim gölge bir şey var mı? Hani ne gölgerme var ne bir şey var.
Sesi çıkmaydı ki.
He?
Sesi çıkmaydı bize.
Ya sesini zaten nasıl çıkarttın?
Mustafa dayı gördü, sesi sonra çıktı. Mustafa dayı gördü, sesi sonra çıktı.
Mustafa dayı benden geldi ya.
Ha, o zaman sesi çıktı.
Ooo dayı öyle bir çıkarama var bende dedi ya. Kalk dedi pazı dedi senin papaz dedi. Ben dedi tamam buraya kadar yara yemişim dedi.
Vallahi dayısı mı diyor?
Dayısı değil. Ben de bir şey, ben ağlamadım sen niye ağlarsın? Kalk oradan dedi.
Öyle deme diyor ki, balam diyor benim kafanın postu burada kalmış, buraya gelmiş.
Kaza Olican dinlesene, kaza Olican'a bak ne demiş.
Bende bir şey yok diye.
Demiş dayı benim tüpüm yok. O dayısı demiş tüpüm yok. Resul sen ne yapıyordun tüp yok Kelkit'e gidemez. Bu da diyor ki dayı yeniş geldin mi hızlan boşalt kontağı kapat. Geçsin o.
O da kontağı kapatmış zaten.
He, o da oraya gel hızlan diye Resul tüp bitecek mi diye dayı şey hızlan da kontağı kapat.
Kontağı kapat bırak.
Bak hızlanıyor biraz boşta. Artık bakı direksiyonu büküyor, hamle yapacak diyor ne da. Bakı ki kilitlendi, açamadı. Ne bilir hacı onu açmasını. Bana diye ki Resul ne edecek vallahi aynen öyle. Demiş ki dayı al direkt ortala da takılar aç.
Benim de aşağı
Direkt ortala.
Ama Erdoğan orada bana amcam dedi ki bu dedi kezzap benim arabada gel şimdi derler ki bu gitti de öldürdü bunu.
Evet doğru.
Hep diyor kendi
Kendi tarafıma değil direğe hedefledim.
Doğru.
Kendi tarafıma dedi vursun, onun tarafına vurmasın.
Doğru, vallahi öyle dedi.
O kazadan sonra dedim ki ya bak hadi sen niye böyle diyorsun? Al senin bir parça dedim dığa. Al senin uşakların en küçüğünün yaşıdır.
Dur atma.
Onun peşine o kadar gidip de niye aldın?
İstersen var ya tava var
Salok ya nem ne. Çekti ben o ya.
Çekili kardeş çekili. Abi bunlar taksiyle bir yere gidiyorduk ya. Hemen gelip bakmış nereye gittiler Kınalı?
Yok yok
O da demiş ki işte gittiler. Teyin dayısı kadar gelmiş. O da bakıyor oraya bir daha geliyor.
Camiden çıktık beraber bu ben o bizim düz taşların oraya çıkı gene bu dedi ki buna dedi ki Resul dedi gidecek mi? He dedi gidecek gelsin gidecek. Dedi ki oğlum gelmiş diye dedin. En son dedi yo dedi daha gelmem. Dedi ki Resul yalan söyleye söyleye buraya döndürdü. Helikopter pistini.
Orada şimdi İsmet Zeytin kursundayım Gümüşhane bir telefon açtı ki Şeref dedi. Hastaneye gel dedi. Babam bir kaza yaptı. Ben şimdi şeklim değişti. Orada 100 kişi. Arkadaş dedim ki İbrahim, İbrahim haydi dedim. Amcam kaza yapmış. Hemen İbrahim. Biz hastanenin önünde bekliyoruz. Baktık ambulans geldi. Yani ben bayağı
Ne diyorsun lan Ramazan?
Hacı Mavriya ya.
Amcamı gördüm baktım amcam yaralı maralı ama onun şükürler olsun. Çocuğu gördüm.
Bunu indirdik sedyeden bıraktım amca. Baktım ki amcam işi biliyor. Bu da çocuğu aldı götürdü. Çocuğuyla bu ilgileniyor. Amcam da iyi kötü. Yarası çok amcamın. Baktım ki bunda ne nefes var ne...
Yarası çoğudur canım ya.
Tamam.
Benim pardon.
Bizim karşımızdaki rakip de tamam.
Vallahi yok bak. Akşam ben kadroyu sayayım.
Say.
Ahmet 1, Hakkı 2, ben 3, Sinan 4, Harun 5.
Mesela. Kendi oynasın.
Onlar senden mi?
Yok yok. Alacasını oynayacak.
He.
Yavaş hocam lütfen. Hoca.
Yeter lan.
Ya bu nedir ya baba?
Sene sen buraya getirdim ha bunlardan.
Allah razı olsun.
Hayır,
Oğlum
26 mı gibi
He.
Kurban öyle.
Ne yeter Sinan.
Evet şu anda etler pişti, yedik. Hafiften yağmur yağıyor. Çok güzel manzara var.
Oğlum gelip desene Hüseyin.
Gelmesin senin nesinden gelmesin.
Şey ki
Ne kadar şerefsizler ya.
iyi ki yenilmişler ya.
Var oğlum biraz imzanın yakasını kaldı
Kim yenilmiş?
Beşiktaş 1-0 yenilmiş.
kardeş.
Kime?
Beşiktaş bu sene kümeyeydi ya.
O Beşiktaş.
Kayseri'ye ya.
Abi Beşiktaş 5 para etmez. Tamam, Beşiktaş'ın işi bitti bu sene.
Musa yazı kesin gider.
Beşiktaş bir sene.